Merhabalar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün ilk defa sizler için sadece bir alışveriş videosu çekeceğim. Öyle vlogsuz, bir şeysiz, hiç ekstra bir şey eklenen etmeden öyle yükleyeceğim. İnşallah kesmeme de gerek kalmaz. Çünkü bugün bayağı büyük bir alışveriş yaptım Rossmann'dan. Böyle aslında sürekli Rossmann'a zaten alışverişe gidiyorum ama böyle iki ayda bir böyle bayağı büyük bir alışveriş yapıyorum. Yeni şeyler denemek için. Ee, ne bileyim, evde bulundurmak istediğim şeyleri ekstradan böyle iki kere üç kere almak için öyle büyük bir alışveriş yapıyorum. Bugün de yine öyle bir alışveriş yaptım. Bayağı büyük bir alışveriş oldu. Daha kaç kere alışveriş <laughs> diyeceğim ben de bilmiyorum.
Toplamda kaç euron gitti?
Şimdi ben bunu sana burada dersem.
Söyle, en az iki yüz euro harcadım çünkü bugün.
Bugün tam yüz doksan sekiz euro harcadım Rossmann'da.
iki yüz euro. Elimi tut, elimi sıkabilirsin. Helal olsun de. Göz kararım çok güzel.
Helal olsun. Vural bu arada şimdi yine nargile sağlıksız falan demeyin, onu biz de biliyoruz. Ama nargile <laughs> keyfi yapıyor. Ben de ona katılmak için şimdi biraz acele edeceğim tabii ki de. Evet, direkt başlıyorum. Öncelikle Babalar Günü'ne böyle iki tane set aldık. Aldım daha doğrusu. Bunun içinde ne varmış? Duş jeli varmış, deodorant ve yüz kremi var. Böyle iki tane. Sonra Palmolive'in yeni bir duş jeli çıkmış. Gerçi yeni değil galiba. Masaj yazıyor.
Peelingler o garanti.
Ee, galiba sadece resmini değiştirdiler. Bana değişik geldi bugün gözüme. Ama kokusunu hatırlar gibiyim. Galiba Türkiye'de ben bunu alıp kullanmıştım daha önce. Böyle kokusu çok güzel. Sonra banyo için bir ilaç aldım. Bitmişti. Kiprik aldım kendime. Bu sefer bunları aldım. Bunlar Lash Couture Lux Tensions Collection. Bu koleksiyondan daha önce de almıştım. Hatırlıyorsunuzdur belki. Hatta demiştim size şurada aynı ipek kiprik görünümü yaptığını yazıyor diye. Bunları aldım. Bunları denemek istiyorum. Gerçi çok abartık duruyorlar. Gözde nasıl duracak çok merak ediyorum. Bu arada artık hiç ipek kiprik yok. Kipriklerim de komple hepsi döküldü. Ama şöyle bir şey oldu. Kendi kipriklerim hiçbir şekilde zarar görmedi. O yüzden ayrı mutluyum yani. Vural'ın babasının doğum günü var pazar günü. Ona bir de şöyle bir tane parfüm aldım. Böyle Kapa'nın Blue.
Kokusu güzel mi?
Kokusu çok hoşuma gittiği için aldım bunu. Kokusu gerçekten çok güzel.
O zaman o evde kalsın hanımefendi.
Ben kullanıyorum.
Bir tane şöyle küçük el kremi aldım. Ben bunları iş yerine götürüyorum. Önlüğümün ceketinin cebine koyuyorum. Ee, arada sırada kullanıyorum çünkü iş yerinde ellerim felaket kuruyor. Kızlara bir tane şampuan. Ben bunu daha önce de almıştım kızlara. Saçlarını, saçlarını yumuşacık, ipek gibi yapıyor gerçekten. Bu çok güzel bir kız çocuk şampuanı bence. Gerçi erkek çocuklarına da kullanılabilir. Ee, saçları gerçekten çok güzel yapıyor. Sude'nin saçını taramak için bir de şöyle bir şey aldım. Çok zor taranıyor. Hele ki e, ikinci, üçüncü gün e, saçlarını yıkadıktan sonra hiçbir şekilde taranmıyor. Anca böyle şeyler kullanırsam taranıyor. Catrice'in e, yeni concealer çıkmış. Belki de daha önceden de vardı ve ben görmedim. O da olabilir. True Skin High Cover Concealer. E, hyaluronik asit varmış içinde. Şöyle göstereyim. Ben e, sıfır yirmi Warm Beige numaralısını aldım. Ama bunları yarın zaten sizinle birlikte deneyerek bayram makyajımı yapacağım. Hem size de göstermiş olurum. Ne oldu? Ne için çektim?
Evet.
Bir tane fondöten fırçası. Yukarısı fondöten için, yukarısı, aşağısı da concealer için. Bilmiyorum, bir ümit belki iyidir, iyi bir şeydir, işime yarar diye aldım. Çünkü benim fondöten fırçalarımın hepsi çok kötü oldu. Onlar gerçekten artık çöpe atmam gerekiyor onları. Her ne kadar yıkasam da böyle bir şey hissi var onlarda, böyle e, çok aşırı pislermiş gibi. E, ve fondöten fırçamı kullandığım günler yüzümde çok fazla sivilce çıkıyor. Birkaç gündür ellerimle sürüyorum fondötenimi ve cildim biraz düzeldi. Ama bazen de fırçasız olmuyor işte. O yüzden yeni bir tane aldım. Benden de size tavsiye gerçekten arada sırada fondöten fırçanızı değiştirin. Yani yıkıyoruz, ediyoruz, tamam iyi hoş. Ama arada sırada sıfırdan değiştirmek galiba çok mantıklı. Şöyle bir paketinden çıkartılmış şeklinde de göstereyim. Şöyle sintetik bunlar galiba. Ee, bu concealer'ın fırçasında böyle bir kapağı var. Kapağını indirip çıkartabiliyorsunuz.
Şöyle gösteremeyeceğim. Şu kapak iniyor. Bakalım bunu da deneyeceğiz yarın. Bir tane de yeni fondöten buldum. Bu Maybelline'in Superstay Active Wear otuz saat. Normalde fondötenler yirmi dört saat kalıcılığından e, reklam yapar. Bu otuz saat diyor. Yani hangi normal bir insan fondötenini otuz saat silmez, o da manidar ama e, ne kadar çok kalıcılık söz veriyorsa bir fondöten o kadar iyi benim için. Çünkü yağlı bir cildim var. Gerçi bu aralar bayağı bir buralarımda falan bir kuruma var. Niye öyle oldu ben de bilmiyorum. Maskeyle alakalı galiba. Bunu deneyeceğiz yarın. Bakalım bunun numarası kaçtı? kırk, kırk numara. Şurada yazıyor. Mina'ya kuru mamasından aldım. Dip boyama aldım. Size geçen Rossmann'da da göstermiştim. yedi on bir numarayı kullanıyorum. Ee,
Ama bu markayı hiç almamıştın.
aldım geçenlerde.
Aldın mı? Ben görmedim.
Kullandım bile. Bence bu boya çok güzel. Gerçekten çok güzel bir boya. Ee, ve içinde hem mor şampuan var hem mor e, kur var. Ee, ikisi de gerçekten aslında mor denmez. Resmen mavi böyle. Gerçekten çok güzel. Bunu beğeniyorum yani. Bunu tavsiye edebilirim. Yani güzel bir kahverengi arıyorsanız bunu tavsiye edebilirim. Burada Mittelblond yazıyor ama şunu unutmayın ki eğer saçınızı boyayla boy, boya, boyadığınız zaman, söyleyemedim, ee, ve bir kahverengi istiyorsanız ve saçınız zaten koyuysa o zaman blond, yani sarı tonlarına kaçmanız gerekiyor. Kahverengi kullandığınız, aldığınız zaman direkt siyaha dönüyor saçlar zaten. Mesela benim saçım şu an kahverengi ise eğer sadece sarı tonlarda, yani yediden yüksek boyalar aldığım için kahverengi. Yoksa kahverengi olmazdı saçım. Bu da benim fikrim. Yani bana güvenerek de tabii ki öyle işlere girişmeyin. Ee, kuaföre gitmenizi tavsiye ederim her zaman. Ama ben öyle yapıyorum yani. Essence'in Volume Booster Lash Primer'ını gördüm. Onu merak ettim nasıl bir şeymiş diye. Şöyle. Böyle beyaz bir maskara baz olarak kullanılıyor. Şöyle.
Bunu da deneyeceğiz yarın birlikte. Bir tane body spray aldım. Bu Bruno Banani'nin yeni çıkmış ve limited edition'mış.
Limited Edition.
Limited edition. Kokusu da güzel. Ben bunları um, o kullandığım deodorantlar var ya, hani o beyaz hidrofugal, onun üstüne kullanıyorum bunları. Çünkü o deodorantlar kokusuz. Bakın kendime ne aldım.
Ben de bana aldı sandım.
Ee, sakal boyama şeysi aldım. Boyası aldım. Geçenlerde TikTok'ta mıydı, Instagram'da mıydı, neredeydi? Ee, kızın biri kaşlarını bu boyayla boyayıp e, böyle bir kalıcı kaş görüntüsü yarattı.
Permanent mi?
Bunu kesinlikle denemem gerekiyor.
Macht man damit permanent? Yani so permanent mi?
Ya permanent değil de e, işte böyle bir, bir iki hafta dayansa yine iyi.
Benziyor.
Yani haftada bir kere yapılabilir. Hani kaş boyamaktan iyidir. Sonra kızlara şöyle şey aldım. Ne denilir buna? Türkçeden bilmiyorum.
Ne?
Waschlappen.
Elif. Ne?
Ya işte Elif de denilebilir, bilmiyorum. İşte sabahları yüzlerini yıkayabilmeleri için.
Hı.
Çünkü ikisi de suyu böyle yüzlerine vurmasını sevmiyorlar. Silmeyi tercih ediyorlar. O yüzden onlardan aldım. Pamuk aldım.
Lif. Elif diyormuşum ya. Lif ya da kese.
Yani lif. Elif nereden çıktı gerçekten?
Abi <laughs> iyi koyduk yine.
Pantene'in şöyle Silk and Glow muydu? Silky and Glowing. Saç kremi çıkmış. Bu da yeni. Kokusu da çok güzel. İşte saçımı düzleştirdiğim zamanlar, artık yine hep düzleştiriyorum gerçi ama işte böyle daha düz ve daha parlak bir görüntü olması için bu saç kremini aldım. Bir tane kese aldım. Bu Alman kesesi. Türk kesesi satılmıyor Rossmann'da. Yani ona benzer bir şey var ama tam olarak aynısı değil. Bu da zaten kese görevini tam olarak göremiyor. Çünkü biz burada hamamdaki sıcaklığı yaratamıyoruz duşun içinde <laughs> doğal olarak. Ama hiç olmazsa hani birazcık olsun. Hani keselenmiş olalım diye. Ee, Rival de Loop'un, yani Rossmann'ın kendi markasının böyle yeni bir serisi çıkmış. Ee, tere dayanıklı diye bir seri. Bu e, makyajdan sonra kullandığımız setting spray. Bu da işte tere dayanıklı diye yazmışlar üstüne. Şöyle göstereyim. Hem oil control hem sweat proof yazıyor işte. Deneyeceğiz. Göreceğiz. Kokusu biraz aloe vera kokusu var ama bir de böyle bir şey kokusu var. Böyle bir plastik kokusu var. Şişeden dolayı sanırsam.
Bu şey değil mi? O İnternetten bir yere getirtiyorum değil mi?
Hı hı.
Zeig mir markayı bir göster.
Rival de Loop internette hiç
Ach so. Ja, ben şeyini karıştırdım. Dolaba koyuyordun yani.
yok. Ee, bir de aynı serinin şeysi var. Primer'ı var. Yani fondöten altına sürülen. Onu da aldım. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Deneyeceğiz yani şu kombinasyonu yarın çok erkenden yapacağım için, makyajım bayram olduğu için şu kombinasyonu bir kullanalım. Hani bu otuz saat diyor. Bu setting spray tere dayanıklı, bilmem neye dayanıklı diyor.
Denesene kız otuz saat dayanıyor mu?
Cuma günü işe gideceğim benim. Sonracığıma yine bundan. Kendime bir de iki tane küpe aldım. Küpelerim benim sürekli kayboluyor. Sürekli yok oluyor. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Ama zaten e, böyle ucuz şeyler kullandığım için sorun değil, kaybolabilir. <laughs> Şimdi hani başka kadınlar gibi altın, hakiki altın falan kullansam o zaman sorun olurdu tabii ki. Bir şöyle aldım. Sade bir şey. Bir de böyle ne deniliyordu? Türkçe'de neydi? Perle. Perlenin Türkçesi neydi? Bir de ondan aldım.
Neydi lan?
Lenslerimi aldım.
Harbi perlenin Türkçesi neydi? Güzel soru.
Ruj aldım. Ben bu ruju daha önce de almıştım.
İnci inci.
Heh, inci. Ama kaybolmuştu. Bu rujun yapısı çok güzel. Rengi de çok güzel. Rengi bayağı bir doğal, doğal bir renk. Desert Storm on bir numara. Rival de Loop'un. Çok güzel bir ruj. Çok beğeniyorum. Ee, bir tane maskara. Rimmel. Waterproof. Şöyle plastik bir fırçası var. Şöyle. Ve kiprik için yapışkan. Benim evdeki siyah olanı var sadece. Ve siyah olanını şu göz kapağınıza falan değdirdiğiniz zaman makyajınız mahvoluyor. O yüzden ondan bayağı bir bıkmıştım artık. Dikkat ede ede kullanmaktan yoruldum. <laughs> O yüzden bugün bu de bunu aldım. Bir de bunu. Evet. Bir de kendime şundan aldım bir tane. Ben bunları kullanıyorum. Öyle alışverişim bu kadar. Daha ne olsun zaten. Baya baya bir alışveriş yaptım bugün. Şunu da yarın sabah erken kalkmayı becerebilirsem hem dip boyamı yapmak istiyorum, hem dip boyamı yapmışken şu kiprik, kipriklerimi demişim, kaşlarımı da yapmak istiyorum. Bunu da birlikte yaparız. Yarın bayrama birlikte hazırlanırız.
Benim aklıma çok tuhaf bir, bir şey geldi.
Hı?
Sakalımı boyayayım mı ben? Zaten kafada saç yok, kimse çakmaz.
Boya.
Sarı sakal yapayım mı?
Sarı olmaz ki.
Olmaz mı?
Hayır, o kahverengi bu.
Yok ama sarı sarı alalım mı? Sor.
Şaka. Gerçekten şaka. Saç, e, sakalını sarıya boyamak istiyor.
Ne olacak ki, çok çok keserim, sakalsız keserim. <laughs>
Ya orası öyle de. Yine de ne bileyim. Tuhaf bir fikir. Neyse, dediğim gibi alışverişimiz bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir.
Bir saniye.
Bir dahaki
Ben de gözükeyim bir videoda, ben de çıkayım şöyle.
bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.